Çok değil iki hafta önce aşık olacak adam yok diyen Hafsanur Sancaktutan, Kubilay Aka ile nasıl aşk yaşamaya başladı? İşte bu aşkın ve ünlüler dünyasındaki diğer gelişmelerin detayları.
İstanbul gecesiyle gündüzüyle çok hareketliydi bu hafta. Bakalım kimler takılmış kameralarımıza. Hande Erçel'i cadde turunda görüntülüyoruz. Bu yaz Barış Arduç'la başrolü paylaştığı Rüzgara Bırak filminde yer aldı güzel oyuncu. Barış Arduç'la aynı projede yer aldığı için kendisini çok şanslı hissediyor.
Bayağı.
Ay sağ olsun, o kadar güzel şeyler söylemiş ki. Ne söyledi, ne söylüyor?
Sizin üste çıkmanız lazım şimdi.
<laughs> Ne söylediyse zaten ben de aynısını düşünüyorum. Gerçekten harika biri, çok şanslıyım.
Setin daha uzun sürmesini istermiş Hande Erçel.
Ay keşke sürseydi ya, doyamadık da <laughs> tadı damağımızda kaldı.
Peki sinema severleri nasıl bir film bekliyor?
Bir
Çok güzel bir film geliyor. Böyle çok iyi hissedeceğimiz, herkesin ay tekrar yaz olsun diyeceği çok sevimli, gerçekten böyle içimize sine sine yaptığımız bir iş oldu.
Sene başından beri birçok ülkeyi gezdi Hande Erçel. Tatil bir süre daha devam edecekmiş.
Hem iş oldu hem tatil oldu. Güzel, daha da bitmedi, daha da var.
Nerelere gideceksiniz? Rotalar belli mi?
Şu an net değil ama var daha.
Yurt dışıdır ama.
Hakan Sabancı ile devam eden birlikteliğine geliyor konu.
Her şey çok güzel valla.
Set ziyaretlerinde de bulunmuş sanıyoruz ki.
Sağ olsun o da geldi İzmir'e tabii. Ama çok güzel gidiyor her şey.
Son dönemlerde Hakan Sabancı ve Hande Erçel çiftinin evleneceklerine dair haberler çıkıyor.
Onunla ilgili durumunuz...
Olursa zaten bilirsiniz. Zaten bilirsiniz. Öyle bir şey olursa söylersiniz.
Evliliğe genel olarak ne, nasıl bakıyorsunuz peki?
Çok teşekkür ederim. Tamam. Çok yeterli. Çok sağ olun.
Galatasaray'ın yıldızı Mertens'i eşi Kat Kerkhofs ve sevimli oğlu Ciro ile bir mekanda görüntülüyoruz. Galatasaray futbol takımının taraftarlarının büyük ilgisini gören minik Ciro'nun keyfi yerinde.
Uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and I go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh.
Galatasaray futbol takımının teknik direktörü Okan Buruk'u bir mekanın girişinde görüntülüyoruz. Galatasaray sezona güzel başladı. Okan Buruk bunun mutluluğunu yaşıyor.
Hemen ilk maçınızı kazandınız. Onu sormak istiyorum. Duygularınız neler? Hemen duygularınızı alalım hocam.
Ha? Duygularımız iyi.
Geçtiğimiz günlerde Hadiseyle aşk yaşadığına dair haberler çıkmıştı. Okan Buruk'a aşk iddialarını soruyoruz fakat iddiaları yanıtsız bırakıyor.
Hadiseyle de aşk haberleriniz çıktı. Doğruluk payı nedir?
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer?
Afra Saraçoğlu'nu bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Amerika'da dil eğitimi aldı güzel oyuncu. Peki nasıl geçti eğitim süreci?
Dil okulu, onunla ilgili konuşalım. Neler söyleyeceksiniz?
Afra Saraçoğlu geçtiğimiz aylarda babası hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunmuş ve uzun süredir görmediğini, bir daha da görmek istemediğini söylemişti. Ardından güzel oyuncu babasıyla Amerika'da görüşmüş ve barışmıştı.
Güzel oyuncuya babasıyla barışması sorulunca bakın nasıl bir tepki verdi.
Babanızla da uzun yıllar sonra görüştünüz. Nasıl geçti?
Show T V'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Doğukan Güngör'ü cadde turunda görüntülüyoruz. Çekimlerin başlamasına az kalmış.
Valla artık sayılı günler kaldı. Yeni sezonumuz başlayacak. Ee, sizlere de kolay gelsin diyeyim. Ee, yavaş yavaş spora döndük. Ee, kendi rutin hayatımıza, çalışma temposuna e, başlayacağız.
Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonuna sürpriz isimler dahil oldu. Peki yeni sezonda izleyicileri neler bekliyor?
Valla e, yeni gelecek e, değerli oyuncu arkadaşlarımızla da tanışmayı bekliyoruz. Onlarla e, zaten bildiğimiz ve tanıdığımız, e, beğenerek izlediğim isimler. Onlarla çalışmak da benim için çok heyecan verici olacak. E, değişim bazen iyidir, yeni bir renk iyidir. E, bir an önce seti bekliyoruz.
Özel hayata geliyor konu. Doğukan Güngör'ün kalbi dolu mu?
Kalbim boş gibi. Bazen doluyor, bazen boşalıyor. Ee, ama şu anda hayatımda kimse yok.
Ve magazin dünyasına bomba gibi düşen bir yeni aşkın ilk görüntüleriyle devam ediyoruz. Hafsanur Sancaktutan geçtiğimiz haftalarda bir mekan çıkışında görüntülenmiş ve özel hayat sorulunca kalmadı ortalıkta adam cevabını vermişti.
Kalmadı ortalıkta adam.
Birkaç hafta sonra Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka'yı gecelerde bir mekanda görüntülüyoruz. Arkadaşlarıyla kahkaha dolu keyifli bir sohbetin içerisindeler. Güzel oyuncu aradığı adamı bulmuş. Mekandan el ele ayrılıyor Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka çifti. Magazin dünyasına bomba gibi düşen bu ilişkinin nasıl başladığını merak ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Nasıl başladı ilişki?
Bir tık daha önceden başladı. Çok detay vermiyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz ilginize.
Kubilay Aka centilmenlikte sınır tanımıyor. Sevgilisi Hafsanur Sancaktutan arabaya bindikten sonra kapısını da kapatıyor.
Centilmenlikte de sınır tanımıyoruz Kubilay Bey.
Asla. <laughs>
Kubilay Aka sevgilisi Hafsanur Sancaktutan'ın birkaç hafta önce söylediği adam kalmadı cümlesine de böyle gönderme yapıyor.
Adam yok dendi.
O yüzde biri bulduk galiba.
Eyvallah, hadi görüşürüz hadi. <laughs>
Salih Bademci yeni yaşını dostlarıyla bir araya geldiği doğum günü partisiyle kutladı. Burçin Terzioğlu partiye gelen isimlerdendi.
Evet, yani bayağıdır da Salih'i görmüyordum. Çok iyi oldu. Ee, şimdi bir hasret gidereceğim. Özel günü, güzel bir günü yanında olmak istedim.
Ekranlar güzel oyuncuyu çok özledi. Yeni sezonda Burçin Terzioğlu'nu bir projede izleyebilecek miyiz?
Daha belli olan bir şey yok. Bakalım, okuyorum, görüşüyoruz. Belli olunca haberiniz olur zaten.
Demet Akbağ geliyor. Hem yer aldığı Aydınlık Evler tiyatro oyunu hem de Show T V'nin sevilen dizisi Sandık Kokusu'nun yeni sezon çekimleri başlamadan önce böyle bir buluşma mutlu etmiş başarılı oyuncuyu.
Salih Bey'in doğum günüyle sezonu açıyoruz. Ben de geleli bir hafta kadar oldu. İki gün sonra da set başlıyor. Set başlamadan o da böyle bir organizasyon yaptı. Herkes birbirini görecek bugün. İşte böyle durumlar. Hem oyun başlıyor hem e, dizi seti başlıyor.
Yoğun çalışma temposu öncesi güzel bir yaz tatili geçirmiş Demet Akbağ.
Geçti bitti. Güzeldi. Ee, güzel geçti. Kısa kısa tatiller. İşte biraz aileyle, e, kız kardeşimle, oğlumla e, ve dostlarımla vakit geçirdim. Güzel geçti.
Hazal Subaşı sevgilisi Atakan Başsavcı ile geldi partiye. Yazın çalışmış güzel oyuncu. Tatil onun için yeni başlıyormuş.
Ben çalışıyordum. Dün bitti benim setim. O yüzden evet, ben bugün tatile girdim. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim.
Bugün başlıyor. Yaz bugün başladı bizim için, evet.
Yaz bana bugün başladı bitiyor ama.
Siz bu durumdan birazcık isyankar mısınız?
Hiç değilim ya, hiç değilim ya.
Öyle mi geldi sana?
Birazcık öyle söyledi gibi oldu.
Yok, bizim için yeni başlıyor ya, onu söyledi.
<laughs> Evet, bakalım.
Yaz bitmedi yani, daha yeni başlıyor.
Elçin Sangu geliyor tüm şıklığıyla. Bu hafta güzel oyuncu da yeni yaşını kutlamış.
Uzun uzun süredir görmediğim arkadaşımın doğum günü olduğu için öncelikle çok heyecanlıyım. Ee, dün değil, bir önceki günde benim doğum günümdeydi kendisi. <laughs> Teşekkür ederim. Ondan sonra e, hasret giderdik. Bugün de ben onun doğum günündeyim.
otuz dokuz yaşına girmiş güzel oyuncu. otuz dokuz seneye neler sığdırdınız sorusu gelince Elçin Sangu bakın nasıl bir karşılık veriyor.
otuz dokuz.
otuz dokuz seneye neler sığdırdınız peki?
Vallahi çok derin mevzu. Hiç buralara girmeyelim, çıkamayız. Ama tabii ki çok şey sığdırdık yani.
Peki en güzel yılları hangi zamanlardı?
Şu anki yıllarım.
Şu anki yıllarım.
Kesinlikle. Bu yaşların çok güzel bir kafası varmış arkadaşlar. Herkese <laughs> tavsiye ediyorum hakikaten.
Yeni sezon başlamak üzere. Elçin Sangu'yu bu sezon tekrar ekranlarda görebilecek miyiz?
Bir şeylerimiz var ama daha hiçbir şey belli değil. O yüzden bir şey diyemiyorum ama bir şeyler olacak gibi görünüyor.
Ve doğum günü çocuğu Salih Bademci ve eşi İmer Özgün geliyor. kırk yaşına giriyormuş başarılı oyuncu. Peki yeni yaşından beklentileri neler?
Vallahi hiç beklentim yok. Bugün aynaya baktım, şey dedim kendi kendime. Ee, ben senden razıyım adam dedim. <laughs> Ve kapattım. Herhangi bir beklenti ya da bir şey girmek e, eğer olmazsa bir insanı üzeceği için şöyle beklentilerim yok. Ben biraz hayatın gönderdiğini takip ediyorum.
Salih Bademci her doğum gününde pastayı üflerken aynı dileği diliyormuş.
Benim her seferimde e, dileğim aynıdır. E, Ne derler, mum da diksem, işte ne bileyim bir gecede hani şeyde de dua da etsem hep aynıdır. Ee, sen biliyorsun derim, yukarıya gönderirim. <laughs> Her zaman öyle yaparım ya. Onun dışında özel böyle spesifik bir dilekte hiçbir zaman bulunmam. Ee, bu da benim hoşuma gider. O yüzden yine e, mum üflerken de dileğim her zaman o. Yukarıdakini havale edip sen biliyorsun zaten ne yapacağını deyip <laughs> gönderiyorum.
Son dönemlerde yer aldığı projelerde gösterdiği başarılı oyunculuk performansıyla Salih Bademci için Haluk Bilginer'in veliahtı olacak yorumları yapılmıştı. Başarılı oyuncu bu yorumlarla ilgili bakın neler söyledi.
Yani Haluk Bilginer'in veliahtı olmak zordur tabii yani bu memlekette. O çok özel, çok spesifik biri, e, şahsına münhasır bir insan. E, veliaht gibi demeyeyim ama e, evet yani son, gerçi otuzlarımın son çeyreğinde e, böyle güzel bir e, ne denir? E, kariyerimde bir e, başarı, bir şey. Ya bunlar yaşandı ve beni de çok mutlu etti. Çünkü çok nitelikli, çok güzel işlerdi. E, o yüzden onun da ekstra e, gururunu yaşadım kendi adıma. İşlerin güzelliğiyle alakalı. E, umarım da böyle devam eder. Ama yani şimdi e, Haluk abi olur muyum? İnşallah. <laughs>
Geçiyoruz doğum günü partisine. Salih Bademci devasa doğum günü pastasındaki mumları böyle üfledi. Başarılı oyunculuğuyla olduğu kadar başarılı şarkı performanslarıyla da adından söz ettiren Salih Bademci doğum günü partisinde de sahnedeydi. Yakışıklı oyuncu sahnede Demet Akbağ'la birlikte Emel Müftüoğlu'nun Hovarda şarkısında düet yaptı.
Hüküm giymiş hayaller görünmez uzaklarda. Günah bunun neresinde, sarıldık tuzaklarla. Yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez. Yine de aşk boyun eğmez yasaklarla. Acı seni söyleyelim, sevmeyelim de taşalım ölelim. Bu yüreği kimlere gösterelim, kim bilir kim bir taş gibi yanar.
Gecede sahneye çıkan bir diğer isim Elçin Sangu'ydu. Güzel oyuncu Hüsnü Şenlendirici ve Deniz Seki'nin düet yaptığı Adaletsiz Seçim şarkısını böyle seslendirdi.
Partinin sonunda Salih Bademci kendisini bu özel gününde yalnız bırakmayan dostlarına böyle teşekkür etti.
Çok teşekkür ederim. Ee, şöyle bakıyorum gerçekten şu anda böyle otuzumundan sonra tanıştığım, kıymet verdiğim, hayatımı değiştiren, dönüştüren tüm insanlar ee, neredeyse burada. O yüzden hepinize büyük bir minnet ve teşekkür borçluyum. Bugün aynaya baktım. Ulan kırk oldun diye ve kendi kendime bir tek şey söyledim. <laughs> Aynaya baktım şöyle dedim. Razıyım lan senden dedi. <laughs> Siz de beni ben olduğum için kabul ettiğinizden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, iyi ki geldiniz.